Konuşmacıyı davet etmek istiyorum. Eczacılık Fakültesinden değerli Doktor Öğretim Üyesi Bülent Kıran hocamızı davet ediyorum. Cumhuriyet'in ilk 100 yılında Eczacılık Alanındaki Kazanımlar adlı sunumunu yapmak üzere. Buyurun hocam.
Sayın Dekanım, değerli oturum başkanım, değerli öğretim üyeleri, sevgili öğrenciler, dinleyiciler. Bu anlamlı günde aslında burada şu anda yaptığımız bu konuşmalar düşünürken dedim ki kendi kendime, neden biz acaba fakülteler arasında birbirimize gidip gelip böyle sohbetler yapmıyoruz diye. Çünkü sağlık meslekleri insan odaklı meslekler ve birbirine daha yakın olması gereken meslekler. Uygulama açısından tıp ve hemşirelik iç içe yürüdüğü için belki onlar bu eksikliği hissetmiyor olabilirler ama eczacılık gibi, diş hekimliği gibi daha kendi içinde olan mesleklerde biz bunu hissediyoruz. O nedenle konuşmaları hem keyifle dinledim hem de bu açıdan aklıma gelen bu düşünce ve duyguyu da hemen oturum başında paylaşmak istedim. Burada tabii ki şimdi Cumhuriyet'in kazanımlarını saymakla bitmez. Ben eczacılık tarihi anlatan aynı zamanda bir hocayım. Tarihçi değilim ama tarihe ilgi duyan bir hocayım. Biz tabii ki çok uzun saatler bunları konuşuyoruz, anlatıyoruz. Burada konuşacaklarımızsa sadece satır başlarından ibaret olduğunu hatırlatarak başlamak istedim sözlerime.
Cumhuriyet öncesinden biraz alarak gitmek gerekiyor. Çünkü Cumhuriyet'in kazandırdıklarını anlayabilmemiz için bir öncesine bakmamız gerekiyor. Yani biraz imparatorluk dönemine, biraz meşrutiyet dönemine bakmak gerekiyor. Eczaneler 19. yüzyılın ilk yarısına kadar hep usta çırak ilişkisiyle götürülmüş. Aynı şeyi hemşirelikte dinledik, diş hekimliğinde dinledik, ebelikte dinledik. Aynen bu şekilde gitmiş. Bunun temel sebeplerinden biri, belki de en temel sebebi, Müslümanların çoğunluğu gayrimüslimlerden oluşan eczacıların yanına çocuklarını çırak olarak vermek istememeleri şeklinde tarihe bir not düşülmüş. Ama bunu aşan eczacılar da var. Örneğin Ethem Pertev gibi. Onun özel bir durumu varmış. Amcası paşaymış. Eczacı olabilmesi için de hastanede, askeri hastanede stajını yaptırmışlar ve önü o şekilde açılmış. Şimdi tabii özel eczaneler bizim hep toplum sağlığında önde gördüğümüz eczacılık hizmetleri. Arka planda günümüzde ilaç endüstrisinde, hastanelerde, kamu kurum kuruluşlarında, akademilerde çalışan çok sayıda meslektaşımız var. Ama biz hep eczaneleri halk olarak ön planda gördüğümüz için biraz onlardan bahsederek başlayacağım konuşmama. Bu dönemlerde özellikle 19. yüzyılın başlarında çok az sayıda eczane var. Eczanelerin çoğu İstanbul'da 300'den fazla eczane ve yine 40 kadar eczane İzmir'de mevcut. Bunun sebebi buralar biliyoruz ki liman şehirleri, ticaretin yapıldığı yerler. Dolayısıyla buralarda ekonomik faaliyetler fazla olduğu için eczane ve nüfus yoğunluğu da fazla olduğu için Anadolu'yla kıyaslandığında lokomotif olan yerler. Baktığımızda bugün de hala İstanbul Türkiye'deki eczane sayısının üçte birini içeriyor. Tabii o dönemlerde eczacılık hizmeti bugün arasında oldukça fark var. Bunu tarihsel kayıtlara baktığımız zaman da görüyoruz ki aslında toplum fakru zaruret içinde, bunun en güzel yansımalarından bir tanesi de birinci basamak sağlık hizmetini sunan topluma en yakın sağlık kuruluşu olan eczanelerde görüyoruz.
İstanbul'da 70 kadar aktar dükkanından ancak 10 tanesinin gerçek anlamda bir ecza deposu hüviyetinde olduğunu görüyoruz. Geri kalanı böyle iptidai işletmeler şeklinde olduğu görülüyor. Yine ilaç yapımında kullanılan maddelerin hiçbir standardı yok, hiçbir kalite denetimi yok. Yurt dışından ülkeye girişleriyle ilgili olarak herhangi bir denetim yok ve bunların teftişiyle ilgili nizamnamelerde 1861 tarihli belediye ispençiyarlık sanatının icrasına dair kanun ve nizamname ile ilgili çok günün ihtiyaçlarına cevap vermeyen eski kanunlar. Bunların çoğu da aslında Fransız yasalarından derlenmiş, toparlanmış olduğunu görüyoruz. Cumhuriyet dönemine geldiğimizde her alanda olduğu gibi ilaç ve eczacılık alanında da büyük bir atılım olduğunu görüyoruz. Özellikle eczanelerin ülke içinde dengeli dağılımının sağlanması, yani İstanbul'da, İzmir'de toplanan o eczanelerin Anadolu'ya dağılabilmesi için 964 sayılı kanun çıkartılmış ve bu kanuna göre ilk defa 10.000 nüfusa bir eczane açılabilecek şekilde bir sınırlama getirilmiş o dönemde. Bu daha sonra 1953 yılına gelindiğinde 6197 sayılı kanunla tekrar kaldırılmış. Ama hani derler ya tarih tekerrürden ibarettir diye, 2012 yılına geldiğimizde bugün halen yürürlükte olan 6308 sayılı kanunla 3500 nüfusa bir eczane sınırlaması yürürlükte. Biraz da imalat kısmına bakalım. Yani imalat, ilaç imalatı imalathaneden günümüze endüstriye nasıl dönüşmüş? Kısaca satır başlarıyla ona bakalım. 1850'li yıllarda laboratuvar ölçeğinde, eczane ölçeğinde imalat yapılıyor. Yapılan bu imalatların hemen hemen hepsi aslında yurt dışından getirilen preparatlara dayanıyor. Ham maddeler yurt dışından geliyor. Bunların çoğu işte Fransız, Alman, İngiliz, Amerikan müstahzarları hazır halde ülkeye sokuluyor.
Ve hiçbir denetim yok. Yani bir kalite kontrolleri yok, içerik kontrolü yok, ruhsat olayı hiç yok. Gelişigüzel bir şeyden bahsediyoruz. Şimdi tabii ülkemizde ilaç endüstrisinin gelişme dönemlerini aslında imparatorluk, meşrutiyet ve cumhuriyet olarak incelemek gerekiyor. Baktığımız zaman özellikle eczane ölçeğinde gerçek anlamda imalat yapan ilk Türk eczacının Hamdi Bey olduğunu görüyoruz ve açtığı eczanesinin laboratuvarında o dönemin bir özelliği de şuymuş: ilacı kim üretiyorsa, kim yapıyorsa mutlaka önüne ya da arkasına onun kendi adını ilave etmesi şeklinde bir marka oluşturma stratejisi varmış. Örneğin Kola Hamdi, Eliksir Digestif Hamdi gibi ilaçlar olduğunu görüyoruz. Bunlar arasında özel bir yer tutan eczacı Ethem Pertev Bey var. Ethem Pertev Bey gerçekten imalat işine gönül veriyor. Eczanesinin laboratuvarını daha sonra büyütüyor, dışarıda imalathane açıyor ve 1895 yılında Paris'te Avrupa'da yapılan ilaç sergisinde madalyalar alıyor ve özellikle bunlardan Pertev şurubu bütün Avrupa'da tanınmış, aranan bir müstahzar olarak biliniyor. Yine böyle tabii ünlü eczacıların yaptığı preparatlar var. Örneğin Eczacı Süreyya Bey'in yaptığı İksiri Süreyya tam 70 yıl boyunca tedavide önemini, yerini koruyor. Bu yansılarda Eczacı Ethem Pertev Bey'in dışarıda eczanesinden ayrı olarak açmış olduğu ilaç laboratuvarlarını, imalathanelerini görüyoruz. Pertev Bey de yine o dönemin özelliği Pertev şurubu, Pertev kremi, diş tozu, çocuk pudrası gibi, kolonyaları gibi yine kendi ismini verdiği ürünleri çok sayıda üretiyor. Bu da gördüğümüz yansıda almış olduğu Avrupa'daki madalyaları. Bir faturasını görüyoruz, imalathane faturası. Tabii ki bunlar dışında Eczacı Ali Süreyya Bey, Ahmet Nüzhet Bey, Eczacı Beşir Kemal Bey gibi eczacılar da imalata gönül vermiş ve çok sayıda preparatı üretmiş eczacılarımız.
Şimdi biraz toplu ilaç üretimine doğru hangi aşamada geliyoruz? Savaşlarla birlikte geliyoruz. Özellikle Kırım Harbi sırasında ordunun ilaç ihtiyacı birden artıyor. Ve hepimizin de gayet iyi bildiği gibi müttefikimiz Almanya. Almanya'dan ilaç yapımı ile ilgili makineler, tablet basım makineleri geliyor. Ve Weiting Paşa, o zaman Gülhane Askeri Hastanesi müdürü, Almanya'dan getirdiği tablet basma makinalarıyla kinin, aspirin, Dover gibi orduda çok sık kullanılan ilaçları Türkiye'de üretmeye başlıyor. Bu yansıda da bir tablet imalathanesi görüyoruz. Malzeme-i Sıhhiye-i Askeriye İmalathanesi 1927, artık Cumhuriyet dönemine geldik. Sonra Ethem Pertev Bey, Eczacı Mehmet Kazım Bey ile ordunun ihtiyacını karşılayabilmek için ayrı bir komprime yani tablet fabrikası açıyor. İsmine de Osmanlı Komprime Fabrikası adı veriliyor. Tabii ki kilometre taşlarından birisi de İzmir'de Memleket Hastanesi dediğimiz, bugün Konak'ta biliyorsunuz Kadın Doğum Hastanesi olarak geçiyor. Gurabay Müslümin Hastanesi fakirlere bakan bir hastane Osmanlı döneminde. Daha sonra Memleket Hastanesi adını alıyor ve o hastanenin baş eczacısı İtalyan, görevinden ayrılınca oraya bir eczacı bulmak istiyorlar. Bakıyorlar, o sırada yeni mezun olmuş İzmir'de eczane açmış Süleyman Ferit Bey var. Süleyman Ferit Bey'e diyorlar ki ya burayı geliştirmemiz lazım, destek olur musunuz? Süleyman Ferit Bey de gönüllü olarak herhangi bir ücret almaksızın Gurabay Müslüm Hastanesi'nin, Memleket Hastanesi'nin baş eczacılığını üstleniyor. Yanına yetiştirmek üzere Türk eczacılar alıyor, onları yetiştiriyor. Kendisi yarım gün kendi eczanesinde, yarım gün devlet hastanesinde görev yapıyor. Ve işte bu görevinden dolayı belediye encümeni, belediye meclisi kendisine Eczacıbaşı soyadı veriyor bu soyadı kanunu sırasında. Ve Eczacıbaşı tesislerinin doğuşunun da bu şekilde adımı atılmış oluyor. Süleyman Ferit'in eczanesi bizim fakültemizde, dekanlık katımızda. Cuma günleri ziyarete açıktır. Vakit bulursanız lütfen ziyaret edin. O tarihi kokuyu ve dokuyu, bir ambiyansı yaşayın lütfen.
Yine Mustafa Nevzat önemli bir kilometre taşıdır. Mustafa Nevzat ilaç sanayini, ampullerini üretip bugünlere taşıyan kişidir. Yine ülkemizin gururu, bugün en çok ilaç ihraç eden Abdi İbrahim firması. Yine o tarihlerde Abdi İbrahim'in tohumlarını attığı, bugüne kadar ulaşan devasa bir endüstri kuruluşudur. Baktığımız zaman bunların hepsinin Cumhuriyet döneminin kazanımları olduğunu görüyoruz. Neden? Çünkü bunu teşvik eden, bunu sağlayan yasalar, düzenlemeler yapılmış ki bunların içinde en temel olanı ve halen yürürlükte olanı 1262 sayılı İspençiyari Tıbbi Müstahsarlar Kanunu'dur. Bu kanunla ülkemize yurt dışından ithal ilaç girmesi, yurt içinde ilaç imal edilmesi hepsi ruhsata ve kurala bağlanmıştır. Halen bu kanun geçerli ve maalesef bu kanunu değiştirmek için çok zorluyorlar. Özellikle çok uluslu şirketler bunu yapmak istiyorlar. Çünkü bu değiştirilirse birçok şey domino taşı gibi değişecek. 1933'e kadar 306 tane yerlisi, 965 tane yabancı müstahsar ruhsatlandırılıyor. Ve 1949 yılına geldiğimiz zaman Türkiye'deki müstahsar sayısının %39'unun yerli ve milli olduğunu görüyoruz. Askeri tesislerde ilaç üreten imalathaneler de birleştiriliyor ve 1965 yılında Ankara'da Ordu İlaç Fabrikası ismiyle halen ilaç üretmeye devam ediyor. Ve bu süreç içerisinde tabii ki 1950'li yıllara doğru geldiğimizde artık ilaç fabrikalarının kurulduğunu görüyoruz. 1952 yılında yansıda da gördüğünüz Eczacıbaşı tesisleri, ilaç endüstrisi tesisleri, Türkiye'de kurulan ilk modern ilaç fabrikası Doktor Nejat Eczacıbaşı tarafından İstanbul'da Levent'te açılıyor.
Hocam süremiz çok azaldı.
Toparlıyorum hocam ve günümüze geldiğimizde artık 855 kuruluş, bunların içerisinde 103 tanesi ilaç ve radyofarmasötik üretim tesisi, 13 tane ham madde tesisi, 45 bine yakın insan gücüyle birlikte 185 ülkeye ihracat yapan bir ilaç endüstrisine dönüşmüş Türkiye Cumhuriyeti'nin kazanımları. Mevzuata baktığımızda Osmanlı döneminden bu tarafa Osmanlı döneminde çoğu Fransız yasalarından çeviri şeklinde alınmış bir takım tüzükler, nizamnameler ama bunların hiçbirisinin günün ihtiyaçlarına cevap vermediğini, ufak tefek düzenlemeler yapmakta olduğunu görüyoruz. Hatta ilaç fiyatları bile sabit değil. Her eczacı istediği fiyata o zaman satıyormuş. İyiymiş yani o zamanlar. Ama Cumhuriyet dönemine gelindiğinde başta ilaç üretimiyle ilgili ham maddelerin kılavuzu dediğimiz Türk Kodeksi olmak üzere günümüze kadar çok sayıda ilaç eczacılık mevzuatı çıkartılıyor. Bunları saymıyorum süre sınırı sebebiyle. Eczacılık eğitimiyle ilgili söyleyeceğim şu: eczacılık eğitimi aslında uzun uzun konuşulması gereken bir kısım ama eczacılık da aynen diş hekimliğinde olduğu gibi, hemşirelikte olduğu gibi ilk başlarda usta çırak ilişkisiyle öğretiliyor. Eczanede 15 yıl kalfalık yapanı sınava tabi tutuyorlar hekimbaşı tarafından. Başaranlara eczacı ruhsatı veriyorlar. Ama 2. Mahmut dönemindeki o üniversite, Mekteb-i Tıbbiye-i Şahane'deki o reformdan sonra artık eczacılık eğitimi de mektepli hale geliyor. Ve yurt dışından özellikle Charles Ambrose Bernard gibi Fransız hocalar getirtiliyor bu eczacılık sınıfının eğitimi için. Ve 14 Mayıs 1839 yılında Mekteb-i Tıbbiye-i Adliye-i Şahane'de ilk kez eczacılık sınıfı akademik olarak eğitim vermeye başlıyor. Dişçilik, ebelik sınıflarıyla birlikte ve o tarihi biz bugün 14 Mayıs'ı Eczacılık Bayramı olarak kutluyoruz. Bu yansılarda da çeşitli diplomaları, fotoğrafları görüyoruz. 1922 yılında bir ilk daha oluyor. İlk bayan eczacı mezun oluyor. O dönemlerin tabii ki ruhu, özelliği, dokusu çok farklı. Eczacı Fatma Belkıs Derman'ı görüyoruz. İstanbul'da eczanesi olan ilk bayan Türkiye'de aynı zamanda. Türkiye'deki eczacılık eğitimi üniversite reformuyla birlikte dönem dönem Fen Fakültesine, dönem dönem Tıp Fakültesine bağlanıyor.
1960 yılına gelindiğinde Ankara Üniversitesi'nde ilk defa fakülte statüsünde bir eğitim başlıyor. Bunu İstanbul Üniversitesi 1962 yılında fakülteye dönüşüyor. İzmir'de de 68'de 3 tane yüksekokul vardı. O 3 yüksekokul 71'de özel okullardı, devlet okuluna dönüştürüldü. 75 yılında da bugünkü fakültemiz kuruldu. Bugün baktığımız zaman Türkiye Cumhuriyeti'nde çok sayıda eczacılık fakültemiz var. Bu eczacılık fakültelerimiz 63'e ulaşmış durumda. 5000'e yakın yılda mezun veriyoruz. Ve bir ilk daha var. Bu da gerçekten çok anlamlı, Cumhuriyetimizin 100. yılına denk geldi. Eczacılıkta klinik uzmanlaşma, klinik eczacılar ilk defa 2017'de eğitime başladılar ve bu sene mezun olarak atandılar. Şu anda devlet hastanelerinde klinik eczacılar, bizim de mezun ettiğimiz Ege Üniversitesi'nden eczacılar yetişti. Çok o nedenle mutlu ve gururluyuz. Bugün ülkemizde baktığımız zaman 46.591 tane eczacı çeşitli alanlarda görev yapıyor. 29.442 tane eczane var. Tabii akademide, hastanelerde, kamuda, özel sektörde birçok yerde eczacılık hizmeti devam ediyor. Bütün bunlar çok sayıda geçmişten günümüze gelen eczacılık cemiyetleriyle örgütlenmiş vaziyette. Ama en büyük örgütlenmeyi yine Cumhuriyet döneminde 1956 yılında Eczacıların Tepe Çatı Örgütü Türk Eczacılar Birliği'nin kurulması ve 1979 yılında da eczane ekonomilerini destekleyen kooperatiflerin kurulmasıyla yapıyor eczacı örgütlenmeleri ve günümüze kadar güçlü bir mesleki örgütle geliyor. Bütün bunları Atatürk'ün bize sunduğu, açtığı yoldan olanaklarla yapıyoruz. Onun söylediği gibi hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Sadece çalışkan olmaya ihtiyacımız var. Teşekkür ediyorum.
Evet, değerli hocamıza çok teşekkür ediyoruz güzel sunumu için. Sorusu ve katkısı olanlar var mı diye salona bakıyorum. Buyurun.
Tamam. Teşekkür ederim sunumunuz için. Sizin nezdinizde diğer hocalarımıza da hemşirelik, diş hekimliği ve ebelik konusunda verdikleri bilgiler için. Ben şunu merak ettim. İksiri Süreyya dediniz, 70 yıl kullanılıyor bu ilaç. Bir de Pertev Bey'in hazırladığı Paris'te ödül alan bu şurup hangi hastalıklarda kullanılmış? Onu merak ettim.
O dönemlerde pertev şurubu özellikle solunum yolu hastalıklarında, öksürük biliyorsunuz, enfeksiyon hastalıkları o dönemde de çok yaygın. Bu tabii ki majistral adını verdiğimiz eczane ölçeğinde üretilen preparatlar. O nedenle bugün bizim de hep tavsiye ettiğimiz şey o eczacılıkta. Lütfen hekim arkadaşlar majistral reçete yazsınlar. Çünkü hasta odaklı eczacılık hizmeti ve günümüzdeki hasta odaklı tıbbı biraz böyle koruyabiliriz. Kişiye özel ilaçlarla ve günümüzde artık biyoteknolojik ilaçlardan söz ediyoruz. Kişilerin gen yapısına göre, gen haritalarına göre oluşturulacak ilaçlardan. Artık o çağlardan bu tarafa ilaç teknolojisi çok gelişti ama insan odaklı olmak o çağlardan bu yana aslında değişmedi. Zaman zaman önemini yitirmiş olabilir ama bugün yine hasta odaklı tıptan, eczacılıktan söz ediyoruz. Bu ilaçlar da o özellikleri sağlayan ürünler.
Bir iki küçük sorum daha var müsaadenizle.
Buyurun. Tabii.
Refik Saydam Hıfzıssıhha Enstitüsü'nde biz aşı üretiyor muyuz? Üçüncü sorum da preparatlar hep yurt dışından mı geliyor?
Evet.
Bu kadar eczacımız varken neden biz kendimiz üretemiyoruz? Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum sorunuz için. Refik Saydam Hıfzıssıhha Enstitüsü bir kilometre taşıdır. Burada çok sayıda Cumhuriyet döneminde aşı üretilmiştir ve hatta Çin'e biz çiçek aşısı ihraç etmişiz bu enstitüden. Biz şu maalesef son dönemde Hıfzıssıhha aşı üretemiyor. O aşı üretim tesisleri maalesef bir dönem kapatıldı. Sonra bunun tabii ki yanlışlığını anladılar. Farklı bir yani Hıfzıssıhha bünyesinde değil de ayrı bir aşı üretim birimi kuruldu. Şu anda aşı üretimi var. Ama tabii ki Hıfzıssıhha'nın o ilk üretim yaptığı dönemlerde dünyada sayılı aşı üreten tesislerden bir tanesiydi. Ve biz Çin'e, bakın Çin'e çiçek aşısı ihraç etmiş bir ülkeyiz yani. Bu gurur duyulacak bir şey bence. Sorunuz için teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkür ediyorum ben değerli katılımcılara. Bir sonraki oturumumuz başlamak üzere. Yani gönül isterdi ki daha çok konuşalım bunun üstünde ama oturumu da sonlandırmak durumundayım. Ben tüm katılımcılara, tüm konuşmacılara teşekkür ediyorum. Cumhuriyetimizin tüm vatandaşlarının ama bu sunumlarda da gördüğümüz gibi özellikle kadınların profesyonel hayata girmesini sağlayarak çok büyük bir atılım yaptığını görmüş oluyoruz. Atamıza bir kez daha teşekkür ediyoruz. Değerli katılımcılar, çok teşekkür ediyorum herkese katılımlarınız için. Hocamıza katılım belgesini takdim etmek istiyorum.